Merhabalar arkadaşlar. Bugün Recep İvedik serisine devam ediyoruz. Evet. Zaten üç video oluyor her seri. Çok saçma değil mi? üç video. <laughs> Şimdi yine bu çıktı. Geziniyor. Silom. Selam. Ya yok ettim ya. Oh oh oh. Düzeldim. Ya bugün canavarlar basacakmış etrafı. Vi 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 olmam bunu. O o o. Ne canavar hiçbir şey yapamaz. Vi vi. Yani o nasıl canavardı, kafama çıktı ya. Bu ne? Bu ne? O, o, o. O neydi? O neydi lan? O nasıl bir şeydi? Neyse bari ben de şey alayım işte. Şey. Patates. Yeah. Ne? Sen nasıl bir şeysin? Silah da işlemiyor lan. Ya. Sonunda. Neyse ya. Sen canavarları, sen canavarları gördün mü lan? La, yok ettim canavarları. Sen ne diyorsun? İyi misin? Değilim. Dur bir sıfırlayayım kendimi. Dun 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 dun. Ya kendim dedin, ikimizi de sıfırladım. <laughs> Tik Dokuz. O O O O. Beni canavarları gördünüz mü? Arkanda tam. O O O. Niye herkes canavarları gördün diye soruyorlar. Gerçi canavarlar sadece hikaye diye. Nasıl oldu bu gerçekten? Hiç anlamadım. O zaman anne gelemiyor. Nasıl sen gelmem buraya? Gel ne? Ölümsüz. Vay. Vay ölümsüz vay vay. Tamam, bunu nasıl da? Çok saçma. Böyle bir olay yaşanamaz. Dünyanın saçma olayı. Ne sen bize saçma mı dedin? Evet dedim. Lan onu nasıl yaptın lan? Bir saattir seni arkadan izliyordum. Bak şöyle silah çektim. Şöyle dayadım. Şöyle de vurdum. Tamam. <laughs> Arkadaşımı sen nasıl yok ettin? Bak nasıl söyleyeyim, dur göstereceğim. Şöyle duruyordu aynı senin gibi. Ben seni şöyle yaptım. Bir de ateş ettim böyle. Ya ya ya. Çok komik ya. Ya ya ya. Yeah. Yeah. Sen bizi yok ediyorsun. Evet. Yok ediyorum. Hem de tam şöyle. Oh, oh, oh. Neyse kendimi sıfırlayayım. Bu tarafa sıfırladım.
Elimi bu. Yeah, yeah. Uy, oh, oh. Neyse. Ben de devam edeyim yoluma. Canavar var, canavar var. Ne, ne yapıyorum? Canavar var, canavar var. Canavar yok, canavar yok. Oh. Hmm. Yeah, kazandım bunu da. Kendim sıfırla. Don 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 don. Geldim. King Lava da canavarlardan sayılır ne olsun. Dokuz. Oh. Yeah. Yeah. O sırada olduğu yerde bir canavar vardı. Don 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 don. Yeah yeah yeah. Don. Uh. Yeah yeah yeah. Canavar, canavar, canavar. Oh, köpek balığı bile canavar geldi diye korkuyor ya. Ha, bundan korkmuş lan. Bu neyse artık bir olsun. Aa, gidiyor. <laughs> Çok komikti. Ne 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 ne. Ne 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 ne. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Video bu kadardı. O zaman görüşürüz. Ha, unutmadan abone olun, like atın ve bu kadar. Bye bye.